Ahmet Origin'de. Evet, bu ismi banlatalım arkadaşlar. Belli ki ve yani hile kullanılıyor. Ahmet Origin'de. Görüyorsunuz. Kendi kalene mi atacaksın? Bak ya topçu. Evet. Hile. Ahmet Origin'de. Şimdi nasıl banlatacağımızı, yani talepte bulunacağımızı göstereceğim. Search dedik. Evet, çıktı. Buna report diyoruz. Cheating diyoruz. Veya name ve origin ID diyoruz ve submit deyip gönderiyoruz. Bu kadar basit. Umarım banlanır.